Merhaba arkadaşlar. Balıklarıma artemia verdim. Çok da güzel bir görüntü oluştu. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bulut kümesi gibi her zaman söylüyorum, toplandılar artemia'nın olduğu yerde. Ve hızlı hızlı artemia'ları yemeye çalışıyorlar. Böyle izlemesi çok keyifli oluyor. Bu görüntüyü sizinle paylaşmak istedim. Kıpır kıpır can doğuran yavruları. Lepistes, sarı moli, bilek moli, kılıç kuyruk yavruları var bunun içinde. Hepsi olabildiğince fazla artemia yemeye çalışıyor. Ve bu anlarda çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Bakın sol tarafta neredeyse hiç balık yok. Çünkü bütün artemia şu anda sağ tarafta olduğu için oraya toplanıyorlar. Artemialar tabii kamerada görünmüyor fazla ama çok küçük canlılar. Bu güzel görüntüyü de sizinle paylaşmak istedim. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerekten de eklediğim bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 10'da en az bir video yüklüyorum kanalıma. Videolarımı beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Kanalımın ana sayfasındaki oynatma listesi bölümünden eklediğim bütün videoları istediğiniz kategori halinde alt alta duraksamadan playlist şeklinde izleyebilirsiniz. Videonun altındaki açıklama bölümünden kanalımın sosyal medya hesaplarını bulabilirsiniz. Facebook, Twitter, Instagram'dan da kanalımı takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.